Ya lan gameplay ekleyin oyuna da oyun yaptık deyin. Şerefsizler oyun yok bu oyunda falan demiştik ya. Bir de şuna bakıyorum. Allah! Aşkım çok korktum ya. Ne yapıyorsun ya? Götüm attı yemin ediyorum. Korkunç bir oyunda oynuyorum zaten.
Hmm, öpmeye geldim.
Hoş geldin bebişim. God of War mu oynayasın geldi yoksa?
Yok yok, oynayasım var da o yarın akşam. Şimdi çalışmam lazım.
Hmm, tamam.
Ne haber?
Hello.
Hello.
Korkuttun beni vallahi ha. Hayır.
Ya ta şuradan şöyle geliyorum. Beni nasıl fark etmiyorsun?
Ya çok konsantre oldum oyuna.
Sen beni eskisi kadar sevmiyorsun.
Hayda.
Sen beni fark etmiyorsun.
Vah vah.
Etrafında dolaşıyorum, sen beni fark etmiyorsun.
Eyvah mahvolduk. Abla ayrılmayın yazmışlar hemen.
Görüşürüz. Ben de öpeyim de gideyim.
I love you.
Kahven nasıl oldu?
Bak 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 tadına.
Ama kapanmış bu.
Ha kapanır yani kahvedir.
E, soğur.
Yes. Tabii.
Şurası kapanınca buraya basarsan tekrar yanar.
Tamam.
Ay bu soğuk be.
Biraz soğuk canım.
Yav.
Yavaş yavaş içiyorum işte.
Hangi kahveden yaptın? Bunu nereden buldun?
Sipariş ettim.
Şimdi bugün.
Hı. Ya hafif asitli tadı olan kahve seviyorum ben. Evde yoktu.
Bak bunlar buradan kalkınca ne güzel olmuş.
Tamam hadi oyun oynuyorum aşkım ben. Tamam hadi. Ceren de böyle cayır cayır tam bir Karadenizli, tamam mı? Çayı da full sıcak içer, kahveyi de full sıcak içer. Ben mesela yüzde yüz böyle sıcak olmadığında da içiyorum yani. O kadar problem olmuyor bana. Bizi izlemeye devam et.
Daha doğrusu e, aslında şunu itiraf neyse ama.